Viyana'da Kültür Şenliği. Avusturya DİDF tüm emekçileri Birlikte Güçlüyüz şiarıyla düzenlediği Kültür şenliğine çağırıyor. Zengin programda Kardeş Türküler, Avusturya'nın sevilen grupları Grup Safran, Hor 29 Novembar ve Esemble Roya birbirinden güzel müzikleriyle sizlerle. Konuşmacılar Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloku İstanbul Milletvekili Levent Tüzel, Avusturya DİDF Başkanı Coşkun Kesici ve sendika temsilcileri. Tarih 4 Aralık Pazar günü saat 13.30'da. Yer Wiener Stadthalle, Vogelweidplatz 14, 1150 Viyana. Rezervasyon ve geniş bilgi için telefon 0650 81 21 127. İşsizliğe ve yoksulluğa karşı durmak, ayrımcılığa, dışlanmaya, ırkçılığa dur demek için şenliğimizin coşkusunu birlikte paylaşalım.